Şimdi full yapacağım hadi.
Açık abi.
Ciddiyim lan.
Şey sen öğretmen falansın herhalde.
Şu an sadece Özkan alıyorsun değil mi?
Hadi.
Evet, şöyle söyleyeyim.
Aynen. Arkadaşlar SesBiriki kanalından herkese merhaba. Bugün yeni oyunla karşınızdayız. Yeni oyunda şöyle bir farklılığımız var. Nasıl bir farklılığımız var? 3 tane çiftimiz var. Bir evli çiftimiz, iki nişanlı çiftimiz, üçüncü çiftimiz de arkadaş. Oyunumuz şu. Çiftlerden bir tanesi kulaklığı takacak. İkincisi de kelime anlatmaya çalışacak. Diğeri kelimeyi bilmeye çalışacak. İsterseniz oyunumuza hemen geçelim. İlk çiftimizi davet ediyorum. Onlar benim de yakından tanıdığım akrabalarım. Özge Mert ve Oğuzhan Mert'i davet ediyorum.
Neyse olsun, sıkıntı yok.
Buyurun.
Özge İlhan derken.
Aynen.
Özge İlhan derken.
Buyurun. Yani ilk çiftimiz oyuna başlıyor. Önce ilk çiftimizi yakından tanıyalım. Oğuzhan Mert bizim İlhan ailesine gelen yeni gelinimiz.
<laughs> Yeni gelin.
<laughs> İlhan ailesine girdiği için ne düşünüyorsun? Şu an YouTube'dasın.
Ya <laughs> burayı boş ver.
<laughs>
Çok mutluyum.
Evet, Özge Mert benim kendisi ablam oluyor.
Selam.
Bugün onun ilk videosu. Bugün ilk videosu olan ikinci çiftimiz de var. Oyunun devamında onları da göreceksiniz. <laughs> Evet, 2 dakika süreleri var. 2 dakika boyunca Oğuzhan Mert, Özge Mert'e kaç tane kelime anlatırsa puanları o şekilde devam edeceğiz. İsterseniz oyunumuza başlayabiliriz.
Ya.
Saniyeyi ben tutuyorum.
Tamam.
Aynen.
Ona göre
Başlıyoruz.
Tamam.
yaparsın şeyler.
<laughs> Tamam. İban atıyor mu o zaman?
Bir dakika, başladık mı?
Bekle.
Başlattım.
A A C.
Bar. A, C.
Bravo.
Oo!
Cimri.
Bir daha.
Cimri.
Sen.
Sicim.
Cimri.
Ben.
Cimri.
Bir dakika, tek tek.
Cimri.
Cimri sen, ben değil.
A Sa B.
Tek tek.
No.
Hayır hayır, onu demiyorum. Hecele.
A Sa B.
A. A.
Aynen. Evet, A Sa.
Asabi.
Oo.
Nasıl bağırıyor lan? K Kazan.
K.
Sütlaç.
Özkan benim aklımda
K.
Sütlaç.
çok fena şey misin?
<laughs>
Bir dakika ya.
Nasıl?
Bir dakika oğlum, ben ya.
İyi
Bir dakika Özkan, kimi bildim?
Beni bileceksin. O hayır.
Bildim mi?
Yo, hayır.
Ha, ne yapıyorum?
Özge abla arabana vurmuşlar.
Kazan dibi. Kazan dibi.
Tatlı çeşidi. Tamam.
Evet, kazan dibi.
K.
Zan.
Kazandibi.
Evet.
Özge abla sen de K'da.
Aynen. Lastik.
Taktik taktik.
Hayır, lastik.
Lastik. Las. Tik.
Lastik.
Evet.
Sen var ya.
Özge abla duyuyor. Duyuyor kardeşim. Özge abla arabanı vurmuşlar.
Na.
Duymuyormuş.
Duymuyor.
<laughs> Duymuyormuş.
Nazar. Na. Na.
Sa.
Na. Ne. Na.
Sasak.
Na.
Sa.
Na.
Ta.
Na.
Ka.
Na.
Geç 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 geç.
Ha.
A.
Kardeşim süre bitti ya.
Hayır.
Oz abi yani.
Bitti mi abi? Yapacak bir şey yok.
Kaç?
Evet gençler, şimdi birinci turun ikinci çifti. Çiftleri size tanıtıyorum. Bu yani hiç tanımadığınız kanalda bir insan Özkan İlhan.
Hayır. Bizim şeyi.
Selamlar veriyorlar. Tamam, cıvıtmayın, zaten çok kötü olduğunuzu biliyorum. Şimdi Muhammed Mustafa Göç. Arkadaşlarıma başarı başarı hiçbir şey dilemiyorum. Çok kötü yaparsınız inşallah.
Evet, başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Kontrayı alabilir miyim abi?
Tamam, ver başladı.
Kontrolü.
Çeşme.
Şemsiye.
Çeşme.
Çarşamba.
Çeşme.
Olsan.
Çeşme.
İlaç içme.
Bilerek orada bana yaptığın için ben dedim.
Çeşme.
Çeşme.
Yes, bir.
Çeşme.
Medet Umman'ı nasıl anlatayım ya? Aşk.
Aşçı.
Aşk.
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 Aynen.
Love. I love you so much.
Çocuk. Çocuk.
Kanka aklıma çok kötü bir şey geliyor. Koltuk.
Çocuk. Çocuk.
Tabure. Küçük.
Çocuk lan bak çakar.
Küçük çocuk.
Çakar.
<laughs> Dur bir dakika.
Çakar yamulturum ben. Çocuk. Çocuk.
Küçük çocuk.
Çocuk. Çocuk işte ya.
Çocuk.
3 oldu. Ses. Ses.
Zencefil.
Ses. Zencefil ne?
Zeytin.
Ses. Ses.
Çilek.
Vallahi çakar yamultur bayarım seni ha.
Dur dur.
Ses. Ses. Ses.
Zil.
Ses 1, ses 1 2.
Burun.
Muz.
Ses. Abi hangi değil.
Geç geç geç.
Benim. Arabesk.
Ağda.
Arabesk.
Araba.
Arabesk. Arabesk.
Arap kızı.
Arabesk. Arabesk. Arabesk.
Ara.
Besk.
Ara bezi.
Arabesk.
Arabezik. Arabesk.
Yes. Yemek. Yemek.
Sektirmek.
Yemek. Yemek.
Lehim. Yemek yemek. Yemek.
Yemek. Bot. Bot.
Borç.
Bot. Bot. Bot.
Bol.
Bot. Bot.
Bot.
Yes. Kan.
Karateci can.
Kan. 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 Kan.
Deri.
Kan.
Faça.
Kan.
Kan. Kan.
Kan. Yes. Nişanlı.
Çift.
Nişanlı.
Nişanlı. Nişanlı.
Tava.
Civata.
Tava.
Anahtar.
Tava.
Tava. Tava.
Bildi, helal be.
Şu an nasıl biliyorum?
Akıl.
Bitti.
Bitti mi? Nasıl ya? Yok kolpada mıyız?
Evet arkadaşlar, üçüncü çiftimiz nişanlı çift. Başlıyoruz. Oğuzhan Kutlu ve Kübra Kutlu. Devam.
Kendime güveniyorum, hadi bakayım.
Buyurun abi.
Başlıyoruz.
Bunlar bilir şimdi.
Geldi müzik.
Evet.
Teflon.
Teflon.
Yes.
Ne teflo dedi?
Tamam ya.
Teflon.
Ya bir git bildi ya.
Tamam, devam devam.
Teflon dedi. Ezberlemek.
Besmele.
Ezberlemek. Ezberlemek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ezberlemek. Ezberlemek.
Allah'ım.
Ezberlemek. Ezberlemek.
Bebeğimsin.
İki. Allah bunlar yendi.
Süvari.
Tuvalet.
Sü. Sü.
Tu.
Sü.
Tu.
Sü. Süvari. Süvari. Ebeveyn.
Ne?
Ebeveyn.
Ebeveyn.
Kübra'yı alsana Kübra'yı.
Ya sen var.
Ağzı büyük adamın ya.
Alternatif.
Atletizm.
Alternatif. Al al.
Alternatif.
Ya aşkım ya bebeğim benim.
Allah! Abi bildiler. 3 oldu.
Tamam olsun onun şeyleri o.
4 oldu.
4 mü oldu?
Miladi takvim.
Ne?
O olmaz ha. Testere. Testere.
Testere.
Yes. <laughs> Aşkım endoskopi.
Ne?
Endoskopi. Anasının gözü. Kafası <laughs> olmaz ya.
Ya kelimelere.
Gülme, kelime gülme.
Bak psikoloji.
Psikoloji.
Pazar.
Bardak.
Pazar. Pazar.
Evet süremiz
Patates.
Pazar.
bitti. Süremiz bitti. Süremiz bitti.
İkinci turdayız. Tekrar başa döndük bu sefer. Özge Mert anlatıp Oğuzhan Mert bilmeye çalışacak.
Skor.
Başlıyorum. Pazar.
Pasaj.
Pazar.
Bardak.
Pa. Pa.
Pazar.
Zar.
Pazar.
Evet.
Yes.
<laughs> Zaten.
New.
Gün.
New.
Tü.
New.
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 Yu.
<laughs> Nüfus.
New.
<laughs> Ben bunu asla söyleyemem.
New kanka çıplak.
Geç.
New. New.
Şap. Şap.
Şap.
Ka.
Oo.
Şapka.
Böyle anlatılması lazım ama.
Oha.
Özge abla iyi olur.
Ka.
Sen bir kelime söyle ben anlayabilirim. K, M, K, M.
<laughs> Oğuzhan kulaklık senin herhalde şey kulağına gitmiyor.
Devam devam devam.
Kazandibi. <laughs> Anlayamazsın, çok uzun. Su. Su.
He?
Su.
Su.
Bravo.
Spor. Spor.
Tripod.
Spor.
Sı ama.
Bir daha söyle.
Spor değil ha. Sı.
Spor.
Spor arkadaşlar, yeni bir
Bir daha.
Spor.
bilim dalı spor.
Anlamadım.
Bir dakika. Spor.
Spor.
Yes.
Spor değil.
Hastane.
Sandalye.
Hastane.
Has.
Hastane.
Yes.
Oha. Köç.
Kargo.
Karton.
Kargo. Kar.
Kar.
Go.
Go.
Yes.
Kargo.
Sayıyor musunuz bilmiyorum neyse. <laughs> Kot.
Kot.
Videoda yazarız, rahat ol.
Geçtim, birinciyiz bence. Fayans.
Fayans.
Yes. Bu çocuk duyuyor mu abi?
Duyuyor mu lan?
<laughs>
Duyuyor mu lan? Duyuyor mu?
Duyuyor mu lan dedi. Okuyor mu? Ağzını okuyor.
Bir dakika.
Sen de bir şey söyle. Sen de duyma. Söyle bir şey.
Ne haber abi?
Ne haber abi?
Bilmiyorum.
Söyle.
Oğuz abi Allah ya.
Oğuz abi helal ya.
Allah.
O. Verlock.
Konfeksiyon.
Benzer.
Allah. Bu sefer
O.
Benzeri benzeri.
O.
hile var kardeşim.
O.
O.
Verlock.
Overlock.
Süre bitti kardeşim.
Yes. Bir saydınız mı? Bayağı bildik.
Oha.
7 tane.
Gençler bu sefer eş değişikliğine gittik. Özkan Köç ikilisi biraz Köç sıkıntıya soktu <laughs> takımı. Ondan dolayı bu işin üstadını çağırdık.
Onun yerine bot attık.
Emre Ertan ve Özkan ikilisi.
Play 01.
Başarılar diliyorum. Fight anlat.
Hamile. Hamile.
Şişko.
Hamile. Hamile.
Ha.
Mile.
Hamile. Hamile.
Bravo. Adı Yaman. Adı Yaman. Çiğ köfte. Adı Yaman.
Yavaş yavaş.
Adı. Adı. A.
Ahmet.
Adı.
Adı.
Yaman.
Adı.
Yaman. Yaman.
Adı.
Yaman.
Adı Yakar.
Yaman. Yaman. Ya.
Adı Yaman.
Yaman.
Adı Yaman.
Ha, bravo.
Adı Yaman.
Aynen. Çayır. Çayır.
Ça.
Yır.
Ça.
Yır.
Va.
Yır.
Ça. Çay. Çay.
Yır. Yır.
Çay.
Yır.
Çay.
Bağırma bağırma bağırma.
Çayır. Çayır. Çayır.
Duyacak.
Çay.
Çay.
Ir. Ir. Ir.
Hır köpek.
Ah, çayır. Çayır.
Çay, çayır, çayır, çayır.
He, çayır. <laughs> Böyle bir bilme şeklim var. Kö. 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 Kö.
Kö, kö.
Kö.
Kök.
Tüm. Tüm. Tüm.
Herkes benim taktiği yapıyor.
Tüm.
Tü, tü.
Tüm. Tüm.
Bağırma.
Tü, tü.
Tümser. Kötümser. Kötümser.
Kötü, kötü.
Kötümser.
Kötü.
Tümser. Kötümser.
Kö.
Tümser. Tümser.
Tümsek.
Tümser.
Kötümser, kötümser, kötümser.
Aynen, bravo.
Kötümser.
Rol yapıyor. <laughs> Duyuyor.
<laughs> Alımlı. Alımlı.
Hamile.
Alımlı ya. Alımlı. Alımlı. Alımlı.
Oynak.
O nasıl bir alımlı ya?
Alımlı.
Bitmedi mi?
Alımlı. Alex de Souza. Alex de Souza. Alex de Souza. Alex.
Adı.
Alex. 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 De Souza.
Alex, Alex.
De Souza.
Alex, Alex.
De Souza. De Souza.
Tamam say say.
Alex'i tam adı lan. Alex de Souza.
Alex, Alex.
De Souza. Lan Alex.
Alex de Souza, de Souza.
Ya ne oluyor?
De Souza.
Adrenalin. At, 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 at.
Adrenalin.
Şarkı bitti.
Bitti süre. Oyun süre.
Şarkı bitti.
Evet arkadaşlar, ikinci turdaki son oyunlarımızdan bir tanesi Kutlu çifti. Bu sefer Kübra Kutlu anlatıyor, Oğuzhan Kutlu bilmeye çalışıyor. Bakalım bu sefer yani Kübra'nın anlatamayacağını falan düşünüyorum.
Şey totem.
Psikolojik baskı asla yapmak istemiyorum.
Şarkıyı verin şarkı.
Köç.
Ya bize bunlar vız gelir tırstlar
Ne diyorsun?
Yenildik.
hadi.
Hayır.
Ne demeyelim avokado.
Su.
Ama ben bunu söyledim.
Su.
Ne?
Böreği. Börek.
Ama doğru su böreği mi?
Börek.
Mayonez.
Su.
Onun önünden çıksana.
Börek.
Sen aynı şeyi mi anlatıyorsun? Ha tamam ne?
Su. Su.
Su.
Börek. Börek.
Bağırma lan kıza.
Su böreği.
Ya küfür ettirme beni, çık şuradan.
Peki. Su böreği.
Hayatta sövme.
Su böreği, su böreği.
Evet.
Evet.
Tam da ayaklarını öyle yapıyorsun.
Limon.
Limon, limon, limon.
Evet.
<laughs>
Toka. To.
Do.
To.
Ya Özkan.
Toka. To.
Toka.
Evet.
Oo.
V.
Nasıl duydu?
V.
Fetip.
V.
F.
V.
F. T. Tip, tip.
Mücevher. Mü.
Mu.
Mü. Mücevher.
Mücevher.
Evet.
Şarkı bitecek birazdan.
Şelale. Şelale.
Sandalye.
Şelale. Ş. Ş. Git.
Ne?
Ş. Ş.
Cız.
Ş. Ş.
Çezerye.
Şelale. Ş. Ş.
Çekiç Kübra. Çekiç Kübra.
Bakıcı.
Balık, balık.
Neydi mi?
Bakıcı.
Balıkçı.
Bakıcı. Ba. K. K.
Ne?
Bakıcı.
Balıkçı. Başka bir kelime olamaz.
Bakıcı.
Geç.
Bitti mi? Tahlil.
Kübra bilsin istiyor şu an.
Takip.
Tahlil.
Tahlil.
Evet.
Misal, misal.
İs.
Misal de.
İs. İ.
Diş, diş teli.
İs.
Kardeşim bitti ya.
İç.
Bitti ya, hayırdır ya.
Öf ya.
Son turdayız. Kutlu çifti 11, Mert çifti 14, SesBiriki ekibi olarak biz de 14'üz. Bakalım yarışmanın sonunda neler olacak, isterseniz izleyip görelim.
Bak.
Okey, başlıyorum. Çabuk. Ça.
Ca.
Ça. Ça.
Ca.
Buk.
Çabuk.
Yes.
1
Tar.
Tar.
La.
Ta.
Tarla. Geçtim.
Tarda.
Hır.
He?
Hır.
Hız.
Sız.
Hırsız.
Evet. De.
2
De.
Mir.
Mir. Demir.
Şu an 3 oldu.
3
Gör. Gör.
Gök. Göz.
Gör. Gör. Geçtim.
Gök.
Kü.
Kü.
Çük.
Küçük.
Evet.
4
4.
Re.
C.
Re.
R.
Sim.
Resim.
5.
5
Ay zor geldi. K.
K.
Sa.
Kısa.
Sü.
Su.
Re.
Sure.
Sü. Sü.
Su.
Sü.
Kü.
Ü. Ü.
Ku.
Ü.
Ru.
Geç. Do.
Do.
Ru.
Dolu.
Ru.
Doğru.
Evet. Kay.
Kar.
Kay. Nak.
Bir daha söyle, bunu anlayacağım galiba.
Kay. Kay kay.
Kayak.
Kay.
Kaykay.
Nak.
Kar.
Nak. Nak. Geç.
Kaydırak.
Ha.
A.
Ha.
A.
Ha.
Ha.
Ciz.
Haciz.
Evet.
8.
Yaş.
Kardeş.
Yaş.
Süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Yaş. Lı.
Evet Oğuzhan Mert, oyundan 22 puanla ayrılıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Rakiplerin hakkındaki düşüncelerim.
İkinciyi merak ediyoruz şu an.
<laughs> Ay iyiydi. Evet Özge Mert, düşünceleriniz.
Birinci her zaman bizdik zaten. İkinci bakalım kim olacak?
<laughs> Evet arkadaşlar. Emre Bey, sunuculuk alabilir miyiz?
Sunuculuk. Çok güzel bir yarışma.
Sunuculuk. <laughs>
SesBiriki ekibi olmaktan gurur duyuyorum.
Güveniyorum.
Evet, oyunu bize hani ikinci turda anlatır mısınız? Üçüncü turda pardon.
Üçüncü turda en iyiler yarışıyor.
Evet.
Her grubun en iyi anlatanı anlatıyor.
Evet.
Yani bu kesinlikle böyle olmayacak.
Tamam, kes. Evet Köç Bey.
Merhabalar. Ben bilmem eşim bilire staj yapıyorlar. O yüzden <laughs> stajdalar. O yüzden yenerseler bir şey olmaz yani.
Evet, süreniz başladı.
Yaparsın.
Lastik.
Yastık.
Lastik.
Lastik.
Bir.
Evet. Nazar. Nazar.
Ne?
Nazar. Nazar. Çok duydun ne geçi.
Ne demesin her şey.
Duyamıyorum.
Nazar.
Nazar.
Evet.
2.
Asabi.
Acemi.
Asabi.
Asabi.
3.
<laughs> Cimri.
Limit.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Cimri.
Şimdi.
Bunları biz zaten
Cimri.
Aynı kelimeleri
Cimri.
Aynen.
anlatıyoruz.
Çıt kırıldım. Çıt kırıldım.
Kıvılcım.
Çıt kırıldım.
Kırıldım.
Sen. Ha, çıt kırıldım.
Sen.
Çıt.
Tılsım.
Çıt. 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 Çıt kırıldım.
Kırıldım.
Çıt kırıldım. Çıt kırıldım.
çıtlıyor.
Çıt kırıldım.
Peynir çıtlıyor.
Evet.
Güzel.
Süslü.
Sütlü.
Süslü. Süslü. Süslü.
Süslü.
Yes.
4 oldu.
Komik.
Komik.
<laughs> Evet. <laughs> Yumuşak.
<laughs>
Yumuşak.
Yumuşak.
Ulan sen var ya çok iyisin ha.
6.
Vokal.
Vokal.
Oo.
Duyuyor musun Kübra?
Hop.
Harfiyat.
Hayvan.
Harfiyat. Harfiyat. O çok zor. Koşu.
Kuzu.
Koşu. Koşu.
Koşu.
<laughs> Aynen.
Düş.
Kaç oldu ya?
Düş.
Küs.
Düş.
6-7 falan sayamadım ben.
Yük.
Düş.
Saniye.
Düş, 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 düş. Düş, düş. Kör ebe.
Ne?
Kör ebe.
Körebe.
Evet be. Zencefil. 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 Zencefil.
Çetrefil.
Zencefil.
Çetrefil.
Zencefil. Zen, zen, zen. Zen.
Zoom yapsana.
Zen. Delikanlı.
Delikanlı.
Oo, bravo.
Keselemek.
Ne?
Keselemek.
Kestik.
Evet, süreleri bitti.
Çok bildik ha.
Evet arkadaşlar, birincilik için seyredin.
Başla.
Başla.
Bon, cuk. Bon, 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 bo, bo, boncuk, bo, B, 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 bon, boncuk, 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 boncuk.
Porsuk. Pors. Post. Po. M. Po. Post. P. M. B. B. Borsuk. Borucu. Boncuk, boncuk, boncuk.
<laughs> E, spor, E, spor, E, E, spor.
Hızlı hızlı. Spor. E. E. Entübe. E spor. E spor.
E, spor, aynen. PlayStation.
Devamı mı bunun?
Yok bitti tamam.
Ha tamam söyle.
PlayStation. PlayStation.
Fites.
Oğlum Emre normalde de konuş.
PlayStation.
PlayStation.
PlayStation aynen.
PlayStation.
Duck. Duck.
Dart.
Daktilo.
Daktilo.
Daktilo aynen aynen.
Daktilo.
Klav.
Kitap.
Klav.
Raf.
Klavye. Klavye.
Klavye.
Klavye. <laughs> Zurna.
Cuma.
Sağda bakma.
Zur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha?
Zurna. Zurna.
Kuga. Kuga.
Zurna.
Ford Kuga.
Zurna.
Zurna, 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 aynen.
Zurna aynen.
Buradan Levent abiye selamlar.
Öfke.
Köfte.
Pot.
Öfke.
Öfke aynen.
Yeah. Metin 2.
Sinirli.
Titre.
Sinirli. Sinirli.
Yapıştır.
Sinirli.
Kroşe.
Sinirli.
Ne diyor ya Özkan?
Sinirli.
Ha?
Sinirli. Sinirli.
Sıkıntı.
Sinirli.
Şuraya bak şuraya.
Pas.
Pas.
Şaka kaç?
Para.
Baraka.
Para.
Para.
Evet para.
Para.
Tutumlu.
Köçü kafası.
Pas.
Ne?
Pas. Erkek.
Eldiven.
Bitti bitti bitti.
Bitti bitti. 22.
Eşitsiniz, eşitsiniz.
Kaç bildik?
22 22 orada
Siz birincisiniz değil mi şimdi?
Özkan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Evet, 22 puanla Mert çiftine ortak olduk. Muhtemelen sonuncuyu taş kağıt makasla belirleyeceğiz diye düşünüyoruz artık.
Yok artık.
Aynen öyle. Yani
Kanka penaltı çekişelim, penaltı çekişelim.
Ne ya bir dakika. <laughs>
birinci Kutlu çifti, ikinci Oğuzhan Mert, gelir misin yanıma?
Geldim.
Evet, iki grubun lideri gibi düşünüyoruz.
Tek mi üç mü?
İki evin lideri.
İki grubun lideri Oğuzhan Mert'le birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Üçte mi bitsin?
Fark etmez.
3'te bitsin.
3'te bitsin.
Yenilen sonuncu oluyor ve bütün gruba yemek ısmarlıyor.
İkinci. Sonuncu, üçüncü. Aha.
Oğuzhan Kutlu da
Bir dakika Oğuzhan'cığım, yenilmemen lazım. Bunu söylemeden
<laughs>
Cimri.
geçelim.
Cimri sen.
Kim?
Evet, Oğuzhan Kutlu sayarsa.
Cimri. Tamam. 1 2 3 fight. Taş, kağıt, makas.
Bekle. Hayır. <laughs> Tekrar. Sen 1 2 3'te biz başlayalım.
Tamam. 1 2 3 başla.
Hayır. Hayır, 1 2 3'te.
1 2 3.
1-0 sen öndesin. Bekle.
Hayır, sen öndesin.
Say.
Sen taş yapmadın
Say.
Tamam.
mı?
Hayır hayır.
O sardı ya.
Oğuz abi önde.
1 2 3. 1 1.
1 1.
1-1.
1 2 3. 1 2 3. 2 1.
2 1.
2-1.
2-1 öndesin. Bir dakika.
5'te bitiyor, 5'te bitiyor, 5'te.
Bir saniye, bir saniye.
5'te. 5'te, 5'te, 5'te.
Hayır.
Bir dakika.
5'te bitiyor, 5'te.
İşe girdin, hayır.
5'te, 5'te bitiyor, 5'te.
<laughs> Hayır.
Nasıl dönüyor seyret.
5'te.
Real Madrid Galatasaray maçı. 2-1'den.
1 2 3.
Oo.
Yes. Özkan Bey, duygularınızı alabilir miyim?
Aa. Aa. Ben oynamıyorum tabii.
Ya şimdi biz evli çiftler hani ev geçindiriyorlar, aile geçindiriyorlar diye çok fazla yük olmak istemedik.
Eli bozuk.
Bilerek hani
Güldün değil mi hayat?
Kol bozuk. Kol bozuk.
<laughs> evet yani onlar,
Kardeşim olmayan parayla biz nasıl ısmarlayacağız?
evet biz üçümüz yan yana gelelim.
Evet, gelin.
Oyun sonuncuları olarak Emre Bey.
Ver ben tutayım size.
Evet, artık bir tost, pasto falan bir şeyler ısmarlarız
<laughs> Oluyor mu?
<laughs> Toz.
arkadaşlara.
Tavuk döner, bir de yanında ayran.
Kebap dememiş miydik ya?
Kebap mı?
Ya
Döner.
Kuzu şişme.
Ya hayatımızda bir kebap yedik mi?
bir şekil yaparız.
Sor bakayım Ezgi abla.
Oyunun sonuncuları olarak mutluyuz.
Kuzu şişme.
Güzel bir video oldu. Çiftlerimize teşekkür ederiz.
Bravo!
Bir sonraki videolarda bu şekilde kalabalık ve çiftli şekilde bizi görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı
Like atmayı, abone olmayı,
Hayır, farklılık olsun, dislike
ve abone olmayı.
kanaldan... <laughs>
atsınlar.
<laughs> Aynen. Abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Sinirlendim ha. Abone olmazsa ya patos ederiz size.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.